TÜİK yıllık enflasyon ve işsizlik verilerini açıkladı geçtiğimiz günlerde. TÜİK'e göre işsizlik ve enflasyon azalma gösteriyor. Siz TÜİK verilerine güveniyor musunuz?
Hayır, güvenmiyorum. Neye göre azalma gösteriyormuş? Çevremde bir sürü üniversiteli işsiz arkadaşım var.
Geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu da bununla alakalı TÜİK'e girmeye çalıştı ve kapıdan içeri alınmadı. Bu haberle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hoş olmamış ama al bunu birine vur ötekisine. Hiçbirine güvenmiyorum ben. Hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum. Madem mikrofonu tuttunuz, ben Çankaya Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'ne başvurdum. Özel eğitim alan öğretmeniyim ve piyasada özel eğitim alan öğretmeni yok. Hepsi devlete atanıyor. Atanma puanımız bizim 64. Üniversitede, Gazi Üniversitesi'nde çok sevdiğim hocam. Anladığım kadarıyla ona sormuşlar. İşe girmeme ikinci defa engel oldu mesela. Hani likayet diye AKP'yi eleştiriyor ya CHP. CHP de ondan yaptığı bir şey yok, onu da söyleyeyim. Hepsi aynı. Biz artık Türkiye'de gençler olarak yaşamak istemiyoruz. Şu an Avrupa ülkelerinden bir tanesi kapısını açsa hepimiz gideceğiz, Afganlılar gibi gideceğimize eminim.
Bu ülkede bir gelecek görmüyor musunuz?
Görmüyorum. Kızım için de görmüyorum, kendim için de görmüyorum. Yani bugünü yaşıyoruz, anı yaşıyoruz sadece. Ertesi günü düşünemiyorum. Mesela bir makarna 5,5 olmuş ya. Asgari ücretle geçinen insanlara ben üzülüyorum. Neyle nasıl alacaklar diye.
Peki rahat geçinebiliyor musunuz bu enflasyonda?
Hayır, geçinemiyorum. Yani bankaya bir sürü borcum var benim. Ve artı hani şu anda tek Mansur'dan Allah razı olsun diyorum. Gerçekten iyi bir başkan. Partisine, siyasetine bakmıyor hiç kimse. Yaptıklarına bakıyor insanların. Siyaset ikinci planda. Şu anda insanlar aç. Ben muhalefetten daha fazla muhalefet beklerdim. Hani AKP'nin yaptığı ortada, adamlar yaptık diyor. Muhalefet yapmadık diyor ama yapıyor arka pencereden.
TÜİK geçenlerde işsizlik ve enflasyon verilerini açıkladı. İki veri de azalış gösteriyor TÜİK'e göre. Siz TÜİK verilerine güveniyor musunuz?
Yok, ben bu ülkede yapılan hiçbir şeye güvenmiyorum. Hiçbir şeye.
Güvenmiyorum.
Peki neden güvenmiyorsunuz?
Güven teşkil etmiyor ki. Hiçbir şey sağlıklı değil ki. Ben gözümle gördüğüme, yaşadığım şeye mi inanayım yoksa senin onun bunun söylediğine mi inanayım?
Geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK binasına girmeye çalıştı ve içeri alınmadı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mecliste ikinci derecede ağırlığı olan bir parti liderinin alınmamasını doğru bulmuyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının her bireyi gidip de bilgi sahibi olması gerekiyor. Kimden neyi saklıyorsunuz o zaman?
Siz TÜİK'in verilerine güveniyor musunuz?
Ben güveniyorum ha. Evet. Valla devlete inanacağız. Orası bir kurumdur. O kuruma da inanacağız.
Artık TÜİK'in verdiği herhangi bir şeye güvenmiyorum. Çünkü gerçek dışı kaç senedir zaten vardı. Son günlerde daha çok arttı. Şu andan itibaren de güven bekleyemez bizden TÜİK. Devlet kurumu nasıl böyle ciddiyetini yitirir? Akıl almaz bir şey.
Kılıçdaroğlu da TÜİK'e gitmeye çalışmıştı ve içeri alınmadı. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla aslında TÜİK'e herhangi bir vatandaşın da gitmesini engellemeleri çok yanlış.
Yani siyasi olmak zorunda değil. Herhangi bir vatandaşa gidip devlet kuruma ait olan bir yeri ziyaret edebilir. Sonuçlarını alabilir, rakamlarını alabilir. Bundan doğal bir şey olamaz. Çok yanlış bir hareketti. Tasvip etmiyorum.
TÜİK istatistik verilerini açıkladı. İşsizlik ve yıllık enflasyon üzerine. İki veri de azalma gösteriyor. Yani hem işsizlik hem de enflasyon ülkemizde azalıyormuş TÜİK'e göre. Siz TÜİK verilerine güveniyor musunuz acaba?
Ben güvenmiyorum. İşsizlik had safhada olduğunu biliyorum. Güvenmiyoruz.
Ben de güvenmiyorum. Azalma değil, aksine bir artış vardır diye düşünüyorum.
Peki neden güvenmiyorsunuz?
Yaşam şartlarına bakıyoruz. Hayat pahalılığı var, gençlerimiz var, işsiz. Evimizde oturan iki tane işsizim var mesela benim. Onun yüzden inanmıyorum.
Yani görüyoruz, evet.
Peki geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK binasına girmeye çalıştı ve içeri alınmadı. Bir devlet siyasisinin devlet kurumuna alınmamasını siz nasıl karşılıyorsunuz?
Randevu sistemi olmadığı için kabul etmediler diye biliyorum ben. Olmamalıydı. Kim olursa olsun görüş önemli değil. Sağ sol parti hiç fark etmez. Saygı duymak gerekir insanlara diye düşünüyorum. Alınmalıydı yani.
İnanmıyor musunuz?
Yok canım, mümkün değil ya. Enflasyon ortada, beraber dolaşın çarşıyı.
Peki neden inanmıyorsunuz?
Ya markete gidiyorsun, her şey farklı fiyat.
Geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK binasına girmeye çalıştı ve alınmadı.
Yanlış. O bir siyasi parti lideri, alınması gerekir. O milletin vekili yani. Millet temsil ediyor.
Siz TÜİK verilerine güveniyor musunuz?
Ben bu hükümete güveniyorum abi sonuna kadar. Çünkü daha iyisi gelene kadar bununla yola devam etmeyi düşünüyorum.
TÜİK'e göre yıllık enflasyon ve işsizlik azalma gösteriyor. TÜİK verilerine güveniyor musunuz?
Şimdi öyle bir soru sordun ki. Ya ben güvenmiyorum aslında. Hani milletin durumuna baktığımızda o kadar şaşalı gözükmüyoruz yani. Yani olarak hani işsizlik arttı yani.
Yani o kadar aynen. İşsizlik arttı. Hani TÜİK'e göre gayet iş var, iş olanakları var gözüküyor ama zannetmiyoruz. Şu an biz de mesela üniversite öğrencisiyiz. Ne kadar mezun olduktan sonra iş bulabilir miyiz, bulamaz mıyız onu bilmiyoruz ama
Ya şu an bize bir çiftçi dese ki gelin ben size 5000 lira vereyim, giderim yani. Şu an o durumdayım yani. Ama veren kimse yok ki gideyim. Ama işte sokaktaki 65 yaş üstü amcalarımızın dediğine göre hani gel ben sana çalışayım desem şimdi vermez para yani. Bence güvenmiyorum yani ben TÜİK'in.
Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK binasına girmeye çalıştı ve içeri alınmadı. Bir siyasi figürün devlet kurumundan içeri alınmamasını siz nasıl karşılıyorsunuz?
Bence bu yaptıkları ayıp oldu biraz. Yani herhangi bir hani sol partide olsa sağ partide olsa herhangi bir siyasi bir insan oraya gittiğinde alınması lazım yani. Çünkü orası devletin bir kurumu. O insan da devletin bir adamı. Hani her ne kadar muhalefet de olsa o insan bir devlet adamı. O insanı oraya almaları gerekirdi. Sağ da olsa sol da olsa o insanı oraya almaları lazımdı yani.
evet, aynı şekilde düşünüyorum. Objektif olmaları lazım. Yani herhangi bir sağ kurum da gitse ya da herhangi bir sol kurum da gitse ne de olsa o insan bir yerden kalkıp oraya gidiyor ve en azından oturup bir konuşulmaları lazım, bir dinlenmesi lazım. Hani kapıya alınmayan, yani kapıdan içeri alınmayan bir insan yine de normal bir, yani Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz, CHP'nin başkanı şu an. Yani hani fark etmez bu insan AK Parti'nin başkanı Recep Tayyip Erdoğan da olabilirdi şu an ya da MHP'nin başkanı Devlet Bahçeli de olabilirdi. Ya asıl dert o değil. Asıl dert adam bir yerden kalkıp oraya gitmiş ve TÜİK yani devletin kurumu alınması lazımdı bence de. Kim olursa olsun.
Yani güvenmemiz gerekiyor. Onlar öyle söylüyorsa yapacak bir şeyimiz yok yani. İlla gidip de kapıya dayanmanın hiçbir anlamı yok yani. Değil mi? Yani orası devlet dairesi. Her giden her kapıya dayansa olur mu yani?
Peki geçenlerde de Kemal Kılıçdaroğlu oraya ziyarete gitti ve kapıdan içeri alınmadı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya onu söylemek istiyorum. Yani her giden her devlet dairesine girmeye çalışsa ben buraya gireceğim diye var mı öyle bir şey yani? Olmaz yani. Yakışık almıyor.
Yani siz TÜİK'in açıkladığı işsizlik ve enflasyon verilerine güveniyorsunuz değil mi?
Yani güvenmek zorundayız. Açıklıyorlar yani. Eğer varsa bir şey gidin mahkemeye gidin yani şey yapın, TÜİK'i mahkemeye verin yalan söylüyor diye. İlla gidip de kapıya dayanmak mı lazım yani?
Kesinlikle inanmıyor.
TÜİK'e göre işsizlik ve enflasyon azalmış.
Hiç inanmıyor.
Peki neden güvenmiyorsunuz?
Hiçbir inandırıcılığı yok. Geçen sene 25 liraya torbası satılan kömür şimdi 45 lira, 55 lira. Nasıl inanacağız? Et 30 liraydı 65 lira. Nasıl inanalım? Onlar neye göre hesap veriyor?
Peki geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK'e girmeye çalıştı ve kapıdan içeri alınmadı.
Son derece saygısızca bir hareket. Son derece saygısızca bir hareket. Bu ana muhalefet partisi başkanını almamak ne demek ya? Çok ayıp bir şey. Ben 36 sene devlette çalıştım. Çok ayıp.
Güvenmiyorum. Her şey yalan çünkü Türkiye'de şu anda. Yani onun için TÜİK'in şeyleri de yalan. O çıkardıkları veriler yalan.
Veriler mi?
İnanmıyorum yani.
Peki geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu kapıdan içeri girmeye çalıştı, TÜİK kapısından içeri ve içeri alınmadı. Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
O adamın alınmaması gayet normal çünkü adamı normal adam yerine bile koymuyorlar ablam şu anda. Yani o adam aslında Türkiye için çok şey yapmak istiyor ama bir türlü izin verilmiyor. Böyle giderse de zaten pek zannetmiyorum Türkiye'nin iyi yerlere geleceğini.
Siz TÜİK verilerine güveniyor musunuz?
Şu anda tam güven olmuyor.
Yani güveniyor musunuz? Tamam. Güvenmiyorsunuz. Peki neden güvenmiyorsunuz?
Enflasyon bayağı yüksek.
TÜİK'e göre %21'miş.
%21. Daha fazla gibi görünüyor. Yani pek güven sağlamıyor o yüzden.
Peki geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK binasına girmeye çalışıldı ve alınmadı içeriye. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani neden gidildi? Ne için gitti? Rakamlarda bir değişiklik mi yapacak mı Kemal Kılıçdaroğlu? Bunun için mi oraya gitti? Yoksa yani niye gidip de alınmıyor? Buna bir anlam veremedik. Halk olarak da veremedik zaten. Bir şey değişmeyeceğine göre hani neden gidiliyor oraya?
Bilemedim.
TÜİK verilerine güveniyor musunuz?
Hayır, güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorsunuz?
Şey değil yani bağımsız değil başkanı. Ondan dolayı güvenmiyorum.
Peki geçenlerde Kemal Kılıçdaroğlu da TÜİK binasına girmeye çalışıldı ve alınmadı içeriye. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Devlet dairesi herkese açıktır.
Açık olması lazım.
Doğrudur.
İnanmıyorum abi. Hatta şey Kılıçdaroğlu'nu da almadılar herhalde.
Evet.
Ondan da haberim var, her şeyden haberim var.
Neden güvenmiyorsun TÜİK'e?
Ne bileyim abi. Niye güvenmiyorum? Bir oyunlar var.
Oyunlar var. Nasıl yani?
Ya herkes.
Ya mesela TÜİK'e göre enflasyon %21'miş. Sen buna inanıyor musun? %21 artmış sadece. Neden inanmıyorsun?
Neden inanmıyorum? Güzel soru. Şimdi cevap veririm de. Korkuyorum.
Korkma.
Boş ver abi ya.